Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla 4K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Az önce Poco X3 NFC ile Realme 7 Pro'nun bir ses karşılaştırmasını yaptık ve orada söyledim ki Mi 10 Pro ile de test etmek istiyorum. X3 NFC, Mi 10 Pro'yu biliyorsunuz kanalda nicelerini mahvetti. Acaba X3 NFC'yi ne yapacak? Kaça çarpıp kaça bölecek diye merak ediyorum. Şimdi şu an ses şiddetimiz full, ışıklarımız full açık ve öncelikle X3 ile başlıyorum. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Şimdi tabii bu Mi 10 Pro için geçerli bir durum değil. Poco X3 için konuşuyorum. Ana hoparlör burada. Diğer ahizeden gelecek olan ses de buradan çıkıyor. Mi 10 Pro için böyle bir durum söz konusu değil dedim. Çünkü iki tarafında hoparlör olduğu için, ahizeden herhangi bir ses çıkmadığı için öyle çevirmişim böyle çevirmişim çok da bir önemi yok. Öncelikle X3 NFC ile start veriyoruz. Bakalım durum nedir? Şu ana kadar şöyle söyleyeyim. Evet, biraz gerisinde kaldı Mi 10 Pro'nun. Mi 10 Pro yine farkını ortaya koydu ama X3 NFC çok da ezilmedi ya. Yani X3 NFC içinde ya hiç de fena değilmiş dedim yani şu an. Yani bu lafı bana dedirttirdi. Devam edelim. Evet, bir sonraki klibe geçeceğim. Yani baslarda, tislerde ve ses netliğinde Mi 10 Pro tabii ki X3 NFC'nin üstünde kaldı. Hani X3 NFC o kadar ezilmedi, bir daha söyleyeyim. Hemen diğer klibimize geçelim. Asıl orada bir sesler biraz daha net. Ona bir bakalım. Evet. Yeniden X3'te başlıyoruz.
Like an animal, Without me, you're not like everyone. You like an animal. Without me, you're not like everyone. Everyone. That is why I choose you. You're the one who can make. That is why I choose you. You're the one who can make me happy.
Out of you and get that motivation to not give up and not be a quitter, no matter how bad you want to just fall flat on your face.
Must let me go, me go where I want, go where I want, I want. You go, you go away from me. Go away from me.
मेरी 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 तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल। मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल। दो लफ्ज़ों में बयां ना हो पाए, दो लफ्ज़ों में बयां ना हो पाए, पाए।
Evet, Mi10Pro beklenildiği gibi X3'ten daha <laughs> yüksek bir ses verdi. Daha yüksek, daha kaliteli, daha tok, baslar daha kuvvetli. Sadece tiz konusunda baslar biraz düşük kaldığı için X3 NFC tiz konusunda biraz daha iyiymiş gibi bir havası oluştu. Bunun sebebi basların biraz geri planda kalmasından kaynaklıydı. Çünkü Mi 10 Pro bas konusunda gerçekten çok kuvvetli. Hatta tizleri bile biraz geri planda bırakıyor basları. Yani equalizer ayarıyla tabii ki bunlar ayarlanır. İki telefonda da equalizer ayarıyla ayarlanır. Biz bu tip şeylere girmedik. Orijinal seslerine baktık. Her iki telefonda da ayarlarda, ses ayarlarında müzik ayarlandı. Bunu da bilin. Yani en başta göstermedim ama şimdiden söyleyeyim. Çünkü yorumlar kısmına yazanlar olabilir. Evet, durum buydu. X3 NFC Mi 10 Pro'nun karşısında bence çok ezilmedi. Gayet de sağlam bir şekilde ayakta duruyor. Gerçekten X3 NFC stereo hoparlör konusunda piyasadaki birçok cihazdan iyi ve neredeyse Mi 10 Pro'ya yani böyle kafa tutmaya çalıştı diyebiliriz. Durum buydu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece oyunda 4K çektim.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Yani güzel dediğime bakmayın zaten.
Kafamla bir hendek yapacağım.